Gebelik öncesi hazırlık, çiftlerin altıda biri çocuk sahibi olmakta güçlük çekerken bu çiftlerin doğal yolla özellikle gebe kalma şansını arttırmak için yaşam biçimlerindeki değişiklikle başlar. Bu yaşam biçimi değişiklikleri sayesinde kadınlarda, anne adaylarımızda yumurta kalitesinin artması hedeflenir. Yumurtlama olasılığı artar ve adet düzenli hale gelir. E, Gebeliğe engel olan koşullar azaltılır. Beraberinde genetik faktörler değerlendirilir. Yatkınlıklar varsa ona yönelik tıbbi tedaviler uygulanır. Baba adayları için de aynı şekilde e, bebeğin yarısını oluşturan e, sperm sayı, hareket, morfolojisi için, yani şekil bozuklukları için bir hazırlık dönemi e, vardır bu dönemde. Bu üç aylık hazırlık dönemi sayesinde hem anne adayı hem baba adayı açısından doğurganlık en elverişli hale getirilebilir.